Geri çekilme yöntemi korunmada güvenilir bir yöntem midir? Özellikle yumurtlama döneminde uygulanırsa daha fazla risk oluşturacaktır. Boşalma tamamen dışarı gerçekleşmiş dahi olsa zevk suyu içerisinde sperm taneleri olabileceğinden gebe kalma riskiniz olabilir. Dolayısıyla gebeliğe karşı güvenilir bir yöntem değildir. Hatta bununla ilgili bir bilimsel araştırma var. Bir yıl içerisinde bir grup deneye alınmış ve bu yapılan çalışmada bir yıl sonunda yüzde yetmiş üç gibi bir korunma oranı meydana gelmiş. Yani bu ne anlama geliyor? Bir yıl içerisinde yüz tane ilişki yaşayan partnerlerden yirmi yedi tanesi gebe kalabiliyor. Daha yüksek koruma sağlayan modern yöntemlerden faydalanabilirsiniz. Sizin için en uygun yöntemi danışmak için, hangi yöntemin daha koruyucu olduğunu belirlemek için mutlaka bir jinekoloji uzmanına görünmenizi tavsiye ederim.